Çikolatalı kurabiyelerim, kanalıma ve videoma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Videoya girmeden önce size küçük ama çok büyük bir duyurum var. Arkadaşlar biliyorsunuz ki herkesin de beklediği gibi uzun zamandır ben de yayın açmayı bekliyordum. Ve sonunda isteklerimiz gerçek oldu. Sonunda kavuşuyoruz ve Nano Live'da düzenli yayınlarımız başlayacak. Aşağı açıklama kısmına I D'mi bırakacağım. Kullanıcı I D'mi, linki de bırakacağım. Sizler de yayınlardan haberdar olmak istiyorsanız aşağıdaki linkten kanalıma ulaşıp takip edebilirsiniz. Buraya da I D'mi bırakıyorum. Buradaki I D'den de gelip beni takip edebilirsiniz. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Çok keyifli olacak her şey. Ha, videoya girmeden önce bu arada arkadaşlar şu an bu kanala hala abone değilsin. Neden diye sormayacağım. Unutmuş olabilirsin. <laughs> Ama şu an hatırlatıyorum. Kanala abone ol ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi videonun içeriğine gelecek olursak bebişlerim. Biliyorsunuz ki Cansu, yani diğer ismiyle, gerçek ismiyle Arda. Arda'yı da alıp bugün Ela'ya bir kışkırtma çekeceğiz. Tabii Ela'nın bundan haberi yok. Normal oyuna girecekmişiz gibi düşünüyor. Ben şimdi bayrak atıyorum diye Arda'yı çekeceğim. Cansu'yu yani. Çok tatlış bir kışkırtma olacak. Şimdiden Ela'cığım seni çok seviyorum <laughs> kardeşim. Sana öpücükler gönderiyorum. Hazırsanız o zaman başlıyoruz. Yapma. Bayrak atıyorum.
At, at da umarım adam gibi biri gelir.
Bak boş.
Umuyorum ki. Cansu hoş geldin.
Ve adam geldi.
Merhaba
Oynayacak mısın Cansu?
Bir şey soracağım. Adam mısın?
<laughs> Emirhan'dan daha adam bence bu.
Ela.
Efendim.
Ben de düştüm.
Sen bayraktan geldin herhalde. Hazır vermeyi unuttun.
Affedersiniz.
Cansu oynayacak mısın?
Kalbimi...
Yok, sohbet etmeye geldim. Şu maçı başlatacak mısınız artık?
Sana ne ya? Belki sohbet ediyoruz.
Sen niye bu kadar terssin?
Çünkü geldiğimden beri boş yapıyorsunuz, farkında mısınız?
<laughs>
Rahatsız olduysan çıkabilirsin Cansucuğum. Yani seni zorla tutmuyoruz.
Ela. Ela.
Efendim.
Sakin kanka, sakin.
Efendim.
Ayakkabında küçük bir şey kalmış. Beynin mi düştü?
<laughs> Ne diyorsun sen?
Ya başlat şu maçı.
Kanka baş, başlatmasaydın.
Aferin sana.
Cansucuğum biz oyun boyunca aynı şekilde konuşmaya devam edeceğiz. Eğer rahatsız olacaksan şimdiden çık istersen.
yedi yüz bir, yedi yüz iki,
Bak ağlıyorum şu an, çok üzüldüm.
yedi yüz üç, yedi yüz dört. Arkadaşlar
<laughs>
Ağla.
dilenciden topladım parayı sayıyorum.
Emirhan sen ne sayıyor?
Sekiz bin üç yüz kırk üç, sekiz bin üç yüz kırk dört, sekiz bin üç
Kanka dün dilenmeye çıktım, yedi yüz on lira topladım.
yirmi iki olmak.
<laughs> Ya gerizekalı bir boş yapma ya.
E çok ama çok aşırı boş yapıyorsunuz, farkındasınız. Ela, beni duyuyorsun değil mi sen?
Efendim. Bir daha söyleyeyim mi? Ya da anlaman için farklı bir dilde söyleyeyim mi? Duyuyorum Cansu. Evet Cansu, duyuyorum.
Mal mısın?
Aynaya mı bakıyorsun şu an? Sen de Cansucuğum oyun oynarken aynayı bir kenara bırakırsan sevinirim.
Loot avcısı.
Bak.
Loot avcısı olma, kil avcısı ol canım benim.
Ya şu an sataşmak için boş yaptığının farkındasındır umarım tamamen.
Siz Leyla Bot avcısı.
Burada bot vurmak istesem oraya gidip öldürürüm.
Aa bu gerçek man.
Kanka oradaki de
Burada durmayalım bence gidelim.
Ben söylemiyorum.
gerçekti. Oradaki de tabanca sıkıyordu o gerçekti.
Aynen aynen.
Ela,
Efendim.
sen kaç yaşındasın?
Sana kaç lazım?
Ne? Çatıda kaldım.
Evet.
yirmi bir, yirmi iki falan.
Sana biraz büyük gelmez mi yirmi bir yirmi iki?
E canım küçüklerle uğraşmıyorum.
yirmi bir yirmi iki sana biraz büyük gelir gibi.
Sen kaç yaşındasın Cansu?
yirmi bir.
Seninle yaşıt olduğumu kabullenmek istemiyorum şu an.
Sen kaç yaşındasın?
Ya yaş olarak, biyolojik yaş olarak seninle aynıyım da beyin yaşı olarak biraz ablan gibi kalırım. Onun için çok zorlama istersen.
<laughs> İyiydi bu.
Koyduk mu?
Senden İstanbul'dasın.
Siz niye bir şey diyeceğim? Siz niye maç izliyormuş gibi böyle tepkiler, oğlar falan?
Ay adam geldi, boş ver onu kanka adam.
Sen nerede yaşıyorsun?
Sana neresi lazım?
Ela?
Cansu sen bana mı yürüyeceksin?
Ben İstanbul'da yaşıyorum.
Ben de İstanbul'da yaşıyorum. Sırada şey mi adres?
E
Adresini ver.
<laughs> Çay kahve edecekler birazdan.
nerede, neresindesin? İstanbul'un neresindesin?
Açık adres vereyim mi? İster misin?
T C'ni de ver direkt evlenin kanka.
Olur. Daha kolay gelirim de benim.
<laughs> Kimlik fotokopisi falan göndereyim ben sana oyundan sonra. İç rahat et.
Yok canım açık adres ver de seni dövmem daha kolay olsun.
Sen bir şey diyeceğim. Sen buna inandın mı cidden?
Bak arkadaşlarım bile gülüyor buna. Demek ki hep dayak
Ben inandım bu
Pardon.
yiyorsun.
arada.
Hayır. Gülmüyorum.
Pardon diyorum Nisa.
<laughs> Kanka <laughs> komiğime geldi.
Demek ki çok dayak yiyorsun canım. Benden de bir dayak ye.
Bir şey diyeceğim. Ee, sizin orada kaç yılındasınız Cansu?
Bak suçlu kaldıysa böyle tutarsın konuşamazsın. Adam ol böyle.
Kaç yılındaysın? Kaç yılında yaşıyorsun?
Konuşmayı öğren.
yirmi bir yaşında üç A sınıfındaki gibi konuşuyor olman biraz garibime gitti de.
Ah canım ah çok salaksın.
<laughs> Çok salaksın ne ya.
üç üç A sınıfından arkadaşımız Cansu laf sokacak arkadaşlar. Ses.
Emirhan
Ben Cansu üç yüz lira basarım istersen kaç lira basıyorsun?
üç yüzde ben bastım.
Ben onun gibi birisiyle iddia safında yer alacak kadar ucuz bir insan değilim.
Oy iyiydi bu.
Ya Ela,
Efendim Cansu. Söyle.
beni gerçek hayatta görsen gerçekten korkar kaçarsın ve bu arkadaşların sana yine güler. Ve seni er- yanlarına almazlar. Bunu öğren.
Şu an telefon bıraktım ağlıyorum bir köşede korkudan.
Ağla canım ağla. Ağla. Ağla.
Cansu beni bulacak diye ağlıyorum korkudan. Bak ağladım şu an. Bak şu an ağladım.
Salaklarla uğraşıyorum akşam akşam ya.
Ya sen bir ağzını toplasana. Cansu. Bak ilkokul çocuğu gibi konuşuyorsun diye ciddiye almıyorum seni ama ciddiye alırsam sıkıntıya düşersin.
Dürbüne ihtiyacın olan var mı arkadaşlar?
Sen de nasıl?
E, o dürbünü al.
Şey atmadım bak altı vurdum.
Biraz adam mı vursak ya?
Gördün mü?
Yeter bu kadar tartıştığınız. Ya.
Kanka siz gaz veriyorsunuz.
Kanka biz bir şey yapmıyoruz. Kanka.
Kafasına vurunca boş tenekeden çıkar gibi ses çıkıyor. Niye? Çünkü beyin yok.
<laughs> Ya. Şaka maka bu kız nereye gitti ya?
Bak sese bak. Ya bırakıp gidelim bize ne?
Öldü.
Kanka beraber girdik şimdi ölür mü ölür. Kanka bunu Rozhok Tepe'ye bırakıp gidelim mi?
<laughs> Ben okeyim bu arada.
Kanka at yola gidelim ya ama.
Kanka Rozhok Tepe'yi işaretlesene.
<laughs>
<laughs> Düşmanların ortasına bu kızı bırakmamız yok mu? Lan! Lan! Kız gitti.
Ya be git ya, bırak şunu Allah aşkına. Dur adam var.
Kanka kızı götüreyim oraya bırakayım. Tamam bu kız burada ölsün. <laughs> Korumalık yapalım. <laughs>
Çatıda
Bu kızı vursunlar.
Kanka kıza baksana.
Oo sen bizim gözcülüğümüzü yapalım.
adamlar adamların önüne şey yaptı ya kızı. Dikti direkt.
<laughs> Kanka kule gibi dikti oraya.
Kanka korkuluk gibi değil mi? Baksana şuna.
Düşman bile görse kıymaz vurmaz yani. Şurada birileri çatışıyor.
Marked a location.
Fişenk mişenk var. Fişenge giden var mı bilmiyorum. Ben adam göremiyorum.
İşaretliyorum. Şu pencerede.
Uy helalin var senin.
<laughs> Kız Dilay'la geliyor.
İşaret atamadım.
Marked a location.
Yedi bir tane daha tutamaması lazım. Bir tane daha. Helal.
Arkadaşlar helaline kiti olan var mı?
İsim yok. Sargım var.
Birini oradan aldım.
Hatta bir iş.
Bizim kız hala yaşıyor. Bak oraya diktiğimiz halde kızı vurmadılar ya. Şaka gibi.
Arabayı kaçırıyor kız.
Ha.
Lan Cansu.
Lan ne oluyor oğlum?
Ya hı,
<laughs> Cansu. <laughs> Cansu arabanın üstüne kendiliğinden çıktın.
Abi.
oyundan attım, bir daha çıktım, bir daha girdim, bir şeyler oldu.
Hoş geldin.
Keşke o kadar zahmete girmeseydim ben.
Fark ettik.
Şu binaya biri girdi.
Marked a location.
Ben bir droplarını oynayacağım A M V için.
Gördüm.
Kanka arabayla oynayalım.
Arabayla mı sence?
Ne? A V M mi?
Arabanın yanında bu
Aynen A M V.
A M V beğenemedin mi?
arada.
A V M değil mi ya?
Uy kanka çok karışacak buralar.
Yoksa az.
Yo değil.
Lan ne oluyor?
Onlar çatışıyor. Şu an.
Oyna benimle, üst kalabalık.
Nisa sanki öldüreceksin ya.
Ya bir boş yapma ya.
Salak salak bile. Kes lan. Düzgün konuş sen de.
Ulan falan sen hayırdır ya? Alo.
Ne salak.
Arkalı önlü.
Ay salak değil.
Oğlum siz nasıl bir çapraz ateşte kaldınız?
Ay salak değil.
Kanka çok kötü ortada kaldık.
Ay salak değil. Ay,
Çok kötü çaprazladılar bu arada.
Kanka iki merdivende de duruyorlar değil mi?
Aynen kanka girmeyin. Aklınız varsa girmeyin.
ay salak ya.
Helal be sana.
Helal be.
Köyünüze.
Oyuncu ya.
Arada bir kolunu tutuyor herhalde.
Allah aşkına beni bıraka bıraka.
<laughs> Kanka biz çapraz ateşe kurban gittik.
Aferin kız böyle kurtaracaksın.
Çekiz çaprazında
Cansu arkadaşın geliyor bak.
Adam geldi.
Bak arkadaşın geliyor. Aynen adam. Git vur.
Nerede?
Kulaklık diye bir şey var. Haberdar mısın icadından?
<laughs> Cansu'nun hayatını kurtarmaktan yoruldu Ela.
Cansu ayakta oyna istersen biraz.
<laughs> Uy.
A V M'yi bırakmış. Teşekkür ederim.
Ayakta oynamayı düşünüyor musun biraz Cansu?
Ne yapayım? Adam bot değilmiş.
Allah'ım. Son on beş kişi var ve adam bot değil miymiş?
Kanka.
Kanka dur, aydınlanıyorum şu an.
Hadi hadi bir.
Cansu sen arabanın tepesine çıkmıştın biliyor musun? Adamları görünce. A F K'ydın.
<laughs> Ya A F K halim bile korkudan duvara tırmanıyor. Düşün ya.
<laughs>
Bizim bir turnuvamız var. Emirhan, Nisa. Katılır mısınız sen de?
Neyimiz var?
Turnuva.
Ne turnuvası?
Ya Ela'yı da çağıracağım da onda o kişilik yok.
Yalnız şöyle söyleyeyim.
Pardon.
Kanka sakin ol. Ela az önce senin hayatını kurtardı Cansu.
Abi, bir şey diyeceğim.
Ama öyle
Turnuva kolsuzlar turnuvası mı? Sen katılabildiğine göre.
yok, profesyonel turnuva.
Ne yapmayı düşünüyorsun? Böyle atlayacaksın, sen düşeceksin, arkadaşların seni tutacak falan. Plan bu mudur yani? Ne oldu, sustun?
Araba.
Araba geldi.
Gamer girl.
Ela.
O.
Sen yorulma Cansucuğum ya. Ojeni sürüyordun galiba.
<laughs> Yalnız Ela vuruyor, Cansu lootluyor.
Abi kız kavga çıkarıyor. Kavga ediyorum, cevap vermiyor.
<laughs> Bomba çekmiş.
Oy sen beni mi patlatacaksın sen?
Kanka.
Sen beni mi patlatacaksın?
Cevabı bomba galiba.
E, gel buraya.
Bak patladın şu an. Bak patlattın şu an.
Uy, biri bombayla iki kişi patlattı.
Bak lobideyim. Su bak millet düşmanları patlıyor. Sen anca takım arkadaşına bomba çek.
Çünkü sen benim düşmanımsın artık.
<laughs> Bir şey diyeceğim.
Uy, ağır oldu sanki.
Sen benim düşman olarak kabul edebileceğim birisi değilsin.
Uf be.
Çok üzgünüm. Ben düşmanlarımda bile bir vasıf ararım Cansucuğum. Üzgünüm.
<laughs> Ela koş Ela.
Cansucuğum onlar benim eskilerim. Eskilerimi toplama istersen.
Ya
Uy.
Eskilerime bu kadar meraklı olduğunu bilseydim ablacığım başından
duydum ki.
Ama şimdi şöyle bir şey var.
verirdim bir şeyler ya.
Ela kanka bizim bu duruma alışmış olmamız gerekiyor. Çünkü insanlar biliyorsun bizim eskilerimizi kullanmayı seviyor.
<laughs> Hadi bakayım.
Ben alıştım.
O zaman seni çok kullanmışlar.
Onlar anca artıklarımızla yetinirler kanka.
Vay delikanlı gönlüm.
Aa, molotof çekti. Molotof çekti.
Molofot. Bak yandım şu an. Şu an yanıyorum.
Kanka o deli atar mı atar, dikkat et.
Salak gel buraya.
Cansu ağlayacaksan oynamayalım.
Aa, dikkat dikkat dikkat.
Tutturamıyor da.
Tamam gel hadi adamla tamam.
Hadi öldür bakalım.
Yine bana sıkıyorlar.
Ay.
Emirhan Cansu'yu sana ayarlayalım mı?
Ben erkeklerin hoşlanıyorum.
<laughs> Kanka önünde adam mı var? Lan! Ya kıyamam.
Gördüm gördüm. Adam da mal hala görmüyor. <laughs>
Meral, Meral, Meral.
Meral, aga be.
Hmm.
Bunlar
Şaşırdın mı? Bir bak şaşırdın mı?
Cansu yine mi ya?
<laughs>
Cansu bir gün ayakta oynamayı öğrenecek inşallah.
Sen öğretecek.
Emirhan,
Turnuva da öğrenir ya.
Senin için, senin için değerli sislerimi harcıyorum ya. Buna değer misin Cansu?
Emirhan,
Kız öldü öldü.
Sanmıyorum ama.
<laughs>
Aa,
Emirhan.
Efendim.
Sen dedin ya erkeklerden hoşlanıyorum diye.
Ha.
ne yapacaksın? Cinsiyet mi değiştireceksin?
E, istersen o şey
Lan. Oğlum bir dakika. O ses kimden çıktı?
<laughs> Senin için değiştirdi çocuk.
Senin için çocuk cinsiyet değiştirdi Ela.
Ne? Ne? Oğlum gülmeyin, ne oluyor?
Cansu burada mısın?
Abi.
Evet buradayım ben.
Ha, buradaymış.
Ne oldu Ela?
Ne oldu? Ne yaşandı az önce? Hayır arkam... Bir şey diyeceğim şimdi.
Abi,
Ya ne oluyor? Hayır o ses
Cansu anlat.
Anlatılmaz yaşanır.
kimden geldi?
Emir yandan değildir.
Cansu da. Cansu'nun erkek kardeşi.
Cansu.
Cansu.
Efendim.
Ya bak burada.
E Cansu işte.
E bize bir şey demedik ki.
<laughs> Ya oğlum.
Ela bir şey söyleyeceğim.
Arda.
<laughs> Kendine Arda yap bakayım.
Söyle Cansu.
Ela.
<laughs>
Oğlum korkuyorum. <laughs> Ne oluyor? Tövbe bismillahirrahmanirrahim.
Kankacığım şöyle ben sana açıklayayım.
Resmini çek kaçıyor kanka.
Bir şey diyeceğim. Hayır bu konuşan aynı kişi. Yani Cansu'nun mikrofonundan geliyor değil mi ses? Emirhan yapmıyor bunu.
Yok kanka Cansu'dan
Evet,
Kanka benden
Aynen ben
geliyor.
çıkıyor.
çıkartabiliyorum.
Emirhan bir çık odadan lan. İnanmıyorum ben. Şimdi söyle. Konuş. Erkek kişisi.
Benden çıkıyor benden benden.
Oğlum bu erkek. Nisa.
Oğlum bu erkek kanka, erkek mi?
Arkadaşlar inandılar galiba.
Erkek sesi geliyor diyor. Kankacığım ben sana durumu izah edeyim. Cansu aslında bir erkek.
Kanka hiç açıklayıcı olmadı. İnanır mısın? Hani anlama.
Kankacığım şöyle.
Sen açıklamaya başlamadan önce daha iyi anlamıştım konuyu.
Cansu. Kanka şöyle. Cansu normalde bir erkek ve kız sesi çıkartabiliyor. Oyun içerisindeyken Cansu kimliğini kullandı. Bu aslında sana bir kışkışmaydı. Sen de bunu yedin. Afiyet olsun. Cansu aslında Arda. Yani o bir erkek.
Afiyet olsun.
<laughs> Afiyet olsun.
Oğlum. Allah sizin var ya. Ya abi.
Tövbe.
Şimdi sen gerçekte Cansu musun? Gerçekte A, neydi ismi?
<laughs> Beyni yani şu an Ela error veriyor.
Ya ben erkeğim. Ben normalde erkeğim.
Kız sesi yapıyorum. Kız.
<laughs> Oğlum bu ne?
<laughs>
Yok.
Oğlum niye sinir ediyorsun lan beni?
Çünkü kardeşim bu bir videoydu. Bir kışkırtma yaptık.
Sizin arkadaşlığımı bitiriyorum. Teşekkürler.
<laughs> Ya saçma ama ya.
Çok da umrum.
Ha, ne dedi?
Ee, Emir.
O zaman Arda'cığım çok teşekkür ederim gelip bizimle <laughs> bu videoya katıldığın için. Ela kankam sen de bu
Önemli
Ben teşekkür
videoyu YouTube'da
değil ya.
etmiyorum Arda.
izlersin. <laughs> Ya senden teşekkür beklemiyorum.
Ya.
Geçmiş olsun yeter.
Abi.
Hadi o zaman.
Hain.
Ben asla hainlik yapmam. Şimdi arkadaşlar.
Ya aşkım öyle demek istemedim.
Ya Ela yapmasana öyle.
Ya manitam.
Bebişlerim, çikolatalı kurabiyelerim, kışkırtmamız böyle oldu. Ela çok güzel yedi. Afiyet olsun. <laughs> Eğer bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Ay.
Gelecek seri ve videolarda görüşmek üzere. Hepinize kocaman öpücükler. Hoşçakalın.